İnternette aşk başkadır. Ferah ve aydınlık yerleri severim. Onun için muayenehanemde son derece geniş ve aydınlıktır. Kocaman bekleme salonum renklerini doğanın yeşil ve mavi renklerinden almıştır. İnsanlar orada beni beklerken rahat etsinler, huzur bulsunlar isterim. Gelenleri sevgili sekreterim Tuna karşılar. Tuna dünyanın en tatlı, en güler yüzlü kadınıdır. Her yanımda sevgi ve şefkat fışkırır. Yıllardır hep rejimdedir ama fazla kilolarından hala kurtulabilmiş sayılmaz. Görüşme odasına girmeden gelenleri çoğu stresinin yanının Tuna'ya bırakıp öyle gelirler içeri. Benim odama gelince küçük ve koyu rengin çok kullanıldığı sıcak bir odadır benimki. Geniş mekanlarda insanlar kolay kaynaşamazlar. Kırmızı perdelerim, kırmızı deri koltuklarım ve yerdeki kalın, şarap rengi halım odayı sıcacık ateş gibi yapar. Salonda hastalarımın ne kadar rahat ve huzurlu olmasını istersem, benim odama girdiklerinde de o kadar canlı ve enerjik olmalarını beklerim. Ayrıca günde on on iki saat kaldığım o küçük odada benim de sürekli canlı ve heyecanlı olmam gerekiyor. Muayenehanemin her yanı değişik masa lambaları ve abajurlarla doludur. Bu kırmızı, romantik, duygu dolu odada hastalarım ilk beş dakikadan sonra kendilerini hayatın bütün baskılarından kurtulmuş, özgür, yargısız, tarafsız, sevgi ve huzur dolu bir havuzun sıcacık sularında hissederler. Her seferinde onlarla birlikte ben de girerim o sıcacık havuza. İşte yine güzel bir ilkbahar sabahı. Saat on bir ve ben yürüyerek Ankara'nın muhteşem baharın koklayarak gelmişim muayenehaneme. Tuna sabah kahvemi yapar yapmaz ilk hastamı alacağım içeri. Kafamdaki bütün sorunlar ve düşünceler yavaş yavaş terk ediyor beni. Kendi hayatımla ilişkim kopuyor. Artık hazırım. Yeni insanlarla yepyeni dünyaları gezmeye. Sağlıklıyım, yaşıyorum ve bunun farkındayım. Tuna kahvemi getiriyor. Teşekkürler Tunacığım. Kimi alacaksın içeri? Jale Hanım bekliyor. Hazırlarsanız hemen göndereyim. Hazırım canım, hemen gelsin. Jale'nin dosyasını çıkarıyorum. Son olarak geçen yıl gelmiş bana. Hafifçe vurulan kapıdan çıkıyor Jale. Bu kız bu kadar hayat dolu, bu kadar güzel ve çekici kılan nedir acaba diyorum kendi kendime. Geçen yıl depresyon nedeniyle gelmiş. Uzun bir tedavinin ardından hastalığı düzelmiş. Yeniden hayata kaldığı yerden devam etmişti. Ama o zamanlar soluk yüzlü, zayıf, çelimsiz, dikkat çekmeyen herhangi biriydi. Sonbaharın o kapalı, bulutlu, gri havasına benziyordu. Ama şimdi sanki aniden güneş açmış, tabiat canlanmış ve her taraf rengarenk oluvermiş. Gözlerinden hayat fışkırıyor, etrafa oluk oluk pozitif enerji yayılıyor. İnsanların ruhsal durumları, fiziksel görüntülerini ne kadar çok etkiliyor.
Mutluluk insanları ne kadar güzelleştiriyor. Merhaba Jale, ne kadar hoş görünüyorsun. Neler oldu sana böyle? Sorma doktor hanım, başıma gelenleri. Sizden sonra neler oldu neler. Şu halime bakın. Dayak yemekten her yanım mosmor oldu. Kolların ve bacaklarındaki morlukları gösteriyor bana. Şaşırıyorum. Gerçekten durumu çok kötü. Ama vücudundaki ezikleri gösterirken bile gülüyor. Bu nasıl dayaksa ona çok iyi geldi belli. Ya da öyle şeyler yaşamış ki ruhu öyle beslenmiş ki dayak bile artık onu vız geliyor. Jale iç dünyasını çok zengin ama bunu dışarı pek fazla yansıtmayan bir kız. üç dört yıl önce evlenmiş. Eşi kendisinden daha üstün meziyetlere sahip, yakışıklı, zeki ve işinde başarılı bir adam. Birbirlerine büyük bir aşkla, tutkuyu duyarak evlenmişler. Jale kocasına hayran. Bu çok hayranlık duyduğum adamın ondan daha güzel kızlar, kızlar dururken onları değil de kendisini seçmesi ona gurur veriyor. Duygusal, romantik, hassas ve kırılgan bir kız. Evlenmeden önce pek çok hayaller kurmuş. Herkesinkinden farklı olacakmış bu evlilik ve birbirlerine duydukları bu aşk ve tutku hiç bitmeyecekmiş. Bir gün gelin benim kadar yükseklerde uçmamıştır, diyordu. Birbirlerini seven bu iki kişi pek fazla sorunlar yaşamadan evlenmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Ama masal burada bitmemiş. Balayı ve bunu izleyen ilk zamanlar güzel geçmiş. Her ikisi de gündüz işe, akşamları koşarak eve dönüyorlarmış. Hayat çok güzelmiş. Evlilikse muhteşem. Sonra hamile kalmış Jale. Pek sevinmişler. Kemal o dönem eşiyle çok ilgilenmiş. Sonra bir oğlan olmuş. Artık üç kişi bir aile olmuşlar. Pek sevmemişler küçük oğullarını. Ama bebeğe bakacak kimse olmadığından Jale bir yıl ücretsiz izin almış. Eve kapanmış. Çocuk bakmak o kadar kolay bir iş değilmiş. Yemek, bulaşık, çamaşır, bebeğin bakımı, uykusuzluk. Çabuk yorulmuş Jale. Eşi akşamları eve geldiğinde elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor ama yine de Jale'nin yüzünü güldüremiyormuş. Ev giderek sessizleşmiş. Hava giderek soğumuş ve kara bulutlar kaplamış her yanı. Görünüşte her şey yolunda gibiymiş. Elle tutulur bir sorunları yokmuş. Ama o güzelim aşkları sürekli kan kaybediyormuş. Bunu ikisi de görüyor ama akan kan durdurulamıyormuş bir türlü. Zaten pek becerikli bir ev hanımı olmayan Jale bütün bunların altından kalkamamış. Canı saçını bile taramak istemiyor. Bebek yüzünden hiç dışarı çıkamıyor, arkadaşlarıyla görüşemiyor ve morali giderek bozuluyormuş. Artık eşi de Jale'ye yeterince ilgilenmiyor.
Cinsel yaşamları da gün geçtikçe azalıyormuş. İşte tam da o sıralar o nefret ettiği düşünce gelivermiş aklına. Kemal artık beni sevmiyor. Bu düşünce içini ürpertiyor. Zaten zayıf ve içe dönük kişiliğini delip geçiyormuş. Artık her akşam eşini gizli gizli sinsi sinsi izliyor. Her yaptığını, her söylediği şeyden bir anlam çıkarıyormuş. Kemal ise giderek sararıp solan, içine kapanan, bakımsız, moralsiz ve tüm çekiciliğini kaybeden eşine nasıl davranacağını bilemiyor. Ona ev işlerinde ve bebek bakımında yardımcı olmak dışında elinden gelen başka bir şey yokmuş. Sonunda birbirlerine iki yabancı gibi olmuşlar. Onları bağlayan tek şey küçük oğullarıymış. Sonunda yatağa düşmüş Jale. Yemiyor, içmiyor, konuşmuyor, gülmüyor ve sürekli kilo kaybediyormuş. Doktorlar, hastaneler, teknikleri birbirini izlemiş. Hasta olmasına hastaymış ama doktorlar bu hastalığın adını bir türlü koyamamışlar. Jale sabun gibi erimeye devam ediyormuş. Sonunda doktorların değil Kemal'in aklına gelmiş. Sakın psikolojik olmasın demiş ve eşini bir psikiyatriye gitmeye ikna etmiş. İşte birkaç yıl, işte birkaç yıl önce bu hale gelmişti Jale bana. Bir deri bir kemik, sararmış solmuş. Ayakta zor duran, mutsuz, umutsuz. Artık yaşamı anlamlı bulmayan ve bu hastalık beni öldürse de kurtulsam diyen acınası bir kız. İlk günler sürekli ağlıyor. Demek her aşk bitermiş diyerek eski günlere özlem duyuyor. Eşinin artık onu sevmediğini düşünüyor ve onu kaybetmenin matemini tutuyordu. Tedavi bazı şeylere gerçekten iyi geldi. Öncelikle ölümcül kilo kaybı durdu. Kaybettiği kiloları geri aldı. Ağlamalar, sıkıntılar, uykusuzluklar kayboldu. Aylardır yattığı yataktan çıktı ve yavaş yavaş kaldığı yerden hayata geri döndü. Tedavi sürecinde eşi bir kez aramadı, sormadı ve gelmedi. Belki de Kemal de sıkılmıştı bu hayattan. Çocuk doğduğundan beri ev karmakarışık ve düzensizdi. Ne kadar yardımcı olmaya çalışsa da hiç yüzü gülmeyen, renksiz, bakımsız, mutsuz bir kadınla yaşamak muhtemelen onu da sıkıyor, eşinden gün geçtikçe uzaklaşıyordu. Bu kısır döngüyü durdurmaya ikisinin de gücü yetmiyordu. O ara bir daha haber alamadım ondan. Ve şimdi dayaktan her yeri mosmor olmuş kadın, asla benim bıraktığım o mutsuz kadın değil. Hadi anlat bakalım diyorum. Sana dokunan sihirli değnek nedir? Gülerek başlıyor konuşmaya. Sesi bile değişmiş bu kadının. Cıvıl cıvıl, taptaze bir ses bu. Bir süre önce çalıştığım iş yerinde genç, yakışıklı, konuşkan, sempatik bir delikanlı işe başladı.
İşleri öğretmem için benim yanıma verdiler onu. Çok güzel bir ilişki başladı aramızda. İkimiz de birbirimizden çok hoşlandık. Aslında o benden yedi sekiz yaş küçük. Genç bir çocuk ama ruhlarımız uyuştu. Frekanslarımız tuttu. Giderek arkadaşlığımız gelişti. Artık iş yerinde her dakikamız beraber geçiyor, öğlen yemeklerine bile birlikte çıkıyorduk. İşimizi birlikte yapıyor, vakit buldukça bol bol konuşuyor, gülüyorduk. Aramızda bir elektrik oluştu. İş arkadaşlarımın bile artık bunun farkındaydı ve bu yakınlıktan duydukları rahatsızlığı her hareketleriyle belli ediyorlardı. Ama umurumda değildi hiçbir şey. Aslında aramızda söze dökülmüş bir şey yoktu. Sadece bu beraberlik ikimize de iyi geliyordu. Delikanlının işe başladığı ilk günden itibaren onu eşime anlatıyordum. Onu ve bütün yaşadıklarımızı tek tek kelimesi kelimesine naklettim ona. Kemal, ben ilişkimizi ona coşku ve heyecanla anlattıkça beni dikkatle dinliyor. Murat'la da yaşadığım bu flört kokan ilişkiden rahatsız oluyor ve bana ısrarla ondan uzak durmamı tembihliyordu. Kemal'in uzun süredir kaybolan ilgisini yeniden kazanabilmek için mi yaptım bütün bunları? O zaman neden böyle yaptığımı kendim de bilmiyordum. Hayatım akışına bırakıvermiştim kendimi. Neden, niçin diye sormadım bile kendime. Ama Kemal'le başlayan huzursuzlukları hoşuma gitmişti. Üstelik çok uzun süredir devam eden kış uykusundan uyanıyor gibiydim. Canlanmış, dirilmiş, yüzüme renk gelmiş, yeniden giyinmeye, kuşanmaya, kendime bakmaya başlamıştım. Kemal bendeki bu değişikliği fark ediyor, bir yandan içindeki huzursuzluk, bir yandan da bana olan ilgisi giderek artıyordu. Ben de yeniden güzel, alımlı ve erkeklerin ilgisini çekebilen bir kadın olmanın keyfini çıkarıyordum. Aslında kötü bir şey yapmıyor. Kocamı aldatmıyordum. Kendimi suçlu hissetmem için hiçbir neden yoktu. Gizli bir şey de yapmıyordum. Murat'la herkes gibi güncel şeyleri konuşuyorduk ve konuştuğumuz her şeyi kocam biliyordu. Sonunda eşimin kesin talimatlarıyla bu ilişki bitti. Ben başka bir bölüme geçtim. Murat da arkadaşlığımızın yanlış anlaşılabileceğini söyledim. Konu kapandı. Artık onunla hemen hiç görüşmüyorduk. Ama kocamın yine de içi rahat değildi. Bunu hissedebiliyordum. Bir gün iş yerine bir mektup geldi. Hayatımda aldığım en güzel aşk mektubuydu. İmza yoktu altında. Murat'tan gelmiş olamazdı. Zaten beni tanımıyor musunuz? Ama ben sizi tanıyor ve çok seviyorum, diyordu yazan. Mektubu alıp eve götürdüm. Eşimle defalarca okuduk ve kimden gelmiş olduğu konusunda hiçbir tahmin yapamadık. Bu sefer hem Kemal'in hem de benim huzurum kaçmıştı. Geceleri uyuyamıyordum. Beni bu kadar yücelten, beni bu kadar çok seven erkek kimdi acaba? Artık akşamlar eve geldiğimizde yine pek konuşmuyor, kendini iç dünyamızda gezinmeyi tercih ediyorduk. Aramızda tuhaf bir gerginlik başlamıştı. Yine bir gün iş yerindeki bilgisayara bana o müthiş aşk mektubunu yazan adamdan mesaj geldi. Bana olan aşkını anlatıyordu yine. Heyecanlandım. Ben de ona kim olduğunu sordum. Bu sefer kendinden bahsetmeye başladı. O da evliymiş ama evliliği iyi gitmiyormuş. İşte asıl hikaye böyle başladı. Bana ondan mesaj geldiğini eşime söylemedim. Belki de söyleyemedim.
Korktum ondan. Bana çok kızacağını, hatta beni suçlayacağını düşündüm. Ayrıca bu adamla konuşmak, dertleşmek, hayatı paylaşmak hoşuma gidiyordu. Birbirimizi çok iyi anlıyorduk. Sorunlarımız benziyordu. O da büyük bir aşkla evlenmişti. Ben de. Ve şimdi ikimiz de yalnızdık. Hiç bitmez sandığımız aşklar bitmiş, geriye sürdürmek zorunda kaldığımız kuru, yavan ilişkiler kalmıştı. Evliliğin ilk günlerinde eve kocasına koşarak gelen ben, artık her sabah işime koşarak gidiyor, sabırsızlıkla ondan gelecek mesajları bekliyordum. Aşka ve sevgiye susamıştım. İhtiyacım olan her şeyi veriyordu bu adam bana. İlişkimiz giderek derinleşiyor, güzelleşiyordu. Yolda görsem tanımayacağım bu adama sırılsıklam aşık olmuştum. Akşamları ise evde tam bir sessizlik vardı. Kocam da ben de üzerimize düşenleri yapıyor, çocuğumuzla ilgileniyor ve sonra iki yabancı gibi yatağımıza giriyorduk. Birbirimize dokunmayı unutmuştuk. Bu aylarca böylece devam etti. Ben yine de hayatımdan memnundum. Beni ayakta tutan şeyin sanal ilişki olduğunu biliyor ve onu kaybetmek istemiyordum. Onu kaybetmek istemiyordum. Oysa artık gerçek dünyada da beni yanında istiyor, ısrarla buluşalım diyordu. Sana yakın olmak, sana dokunmak istiyorum. Gel artık diyordu. Onu tanımak, ona yakın olmak benim de rüyalarımı süslemeye başlamıştı. Hep onunla beraber olacağımız günleri hayal ediyor ama bir yandan da korkuyordum. Ben evli bir kadındım. Üstelik küçük çocuğum vardı. Kemal'den başkasını sevmek aklımın ucundan bile geçmezdi. Ben kocasını deli gibi seven, ona hayran bir kadındım. Bana neler olmuştu anlayamıyordum. Geceleri uyuyamıyor, ne yapacağımı bir türlü karar veremiyordum. Sonunda ısrarlarının daha fazla karşı koyamadım ve onunla buluşmayı kabul ettim. O gece heyecandan ve korkudan sabaha kadar uyuyamadım. Benim huzursuzluğum Kemal'e de geçti. Sabaha kadar ikimiz birden yatakta döndük durduk. Sabah erkenden kalktım. Banyo yapıp itinayla giyindim. Kemal'in ilk evlilik yıl dönümümüzde hediye ettiği ve uzun süredir kullanmadığım parfümümü sürdüm ve koşarak çıktım evden. Öğlen Kızılay'da bir pastanede buluşacaktık. O beni nasıl olsa tanıyordu. Ben de onu gri takım elbisesi ve kırmızı kravatından tanıyacaktım. Uzun boylu, esmer, yakışıklı biriydi hayal ettiğim adam. Öğlen bir türlü olmadı. Vakit geçmek bilmiyor, yüreğim giderek daralıyordu. Aklıma sık sık Kemal ve oğlum geliyordu. Hala kararsızdım. Yanlış yapıyorsun diyordu İçimden bir ses. Keşke onunla bir ömür boyu mesajlaşsaydık ve hiç tanışmasaydık. Ama daha fazla hayır dersem artık onu kaybedecektim. Ve onu kaybetmeyi göze alamıyordum. Sonunda ayaklarım birbirine dolanarak yüreğim ağzımda buluşma yerine gittim. İşte en arka masada gri elbiseli, kırmızı kravatlı, uzun boylu, esmer ve yakışıklı bir adam masada yalnız oturuyormuş. Beni bekliyordu. Tam da hayal ettiğim gibi dedim içimden. Ona doğru yaklaşırken yavaşça başımı çevirdi. Göz göze geldik.